Şimdi bugün Beşiktaş iyi oynamadı. Bugün Beşiktaş iyi oynamadı. İyi futbol oynamadı. İyi oynama ama büyük takım, büyük futbolcuların varsa işte bu şekilde de deplasmanda orada burada ama frikikten ama bilmem ne falan filan atacaksın. Bir, birazdan hocam
Sinan şimdi şöyle bir şey, çok özür dilerim lafını kesiyorum da. Bu saatten sonra iyi futbol falan abi hikaye.
bravo. Bravo.
Anladın mı?
Hayır hayır.
Sen atacaksın bitireceksin işi abi.
Gökmen abi. Hayır hayır Gökmen abi işte büyük oyuncu, onu söylemek istiyorum.
Heh. Aynen öyle abi.
Büyük oyuncu demek istiyorum. Yani büyük takımsın, büyük oyuncun varsa bu şekilde.
Aynen.
Şimdi dönüyorsun, maça bakıyorsun.
Aynen öyle.
Beşiktaş istenilen oyununa bir Rize deplasmanında veya işte herhangi bir deplasmanda daha kazandı, bu kadar iyi oynadı mı? Oynamadı. Ama ne yaptı? Her şeyden önce futbolda çok önemli bir şey var. Bak bunu Apo da bilir. Futbolcu olarak sen de Gökmen abi hani çok rahat mesela gol yersin ya nasıl dersin ki ya Beşiktaş alacak bu maçı.
Evet.
Şimdi bunu yarattı Beşiktaş son haftalarda. Yani Beşiktaş geriye düştü. Ya Beşiktaş maçı kazanır rahat. Bu bende uyandı mesela. Ha, bu maçı alır falan. Yani bu. Şu an kazanma alışkanlığı çok önemli. Kazanma alışkanlığını Beşiktaş elde etti. Şimdi gelelim oyuna. Tek tek oyuna
Sivas kalecisi de nereden baksan 3-4 tane yüzde milyon kurtardı
Tolga Han.
kurtardı.
ya.
Şimdi
Beşiktaş ama bir şey söyleyeyim. Beşiktaş 44'e kadar golü yiyene kadar ilk yarı oyunun hakimiydi Beşiktaş.
hakim ama istenilen pozisyonlar.
Ya çok gol pozisyona girmedi.
Ha yani
Çok net pozisyona da girdi abi.
Ölü toplar hariç.
bakıyorsun yani iyi bir Adem.
Ölü toplarda ama ölü kornerlerde girdi.
Bugün mesela istediğimiz bir Adem. İstediğimiz bir Kagawa. Yani baktığın oyuna baktığın genel olarak Lens falan filan yani bunlar yoktu.
Lens de hayret ya hiç.
Ama dediğin gibi büyük takım. Şimdi Karius'u mesela oradan gelelim. Karşı karşıya çapraz demiş, çapraz demiş falan filan değil abi. Karşı karşıya kalecinin kurtarırsa helal olsun dersin, kurtarmazsa bir şey demezsin. Karius'un bu pozisyonda çok fazla bir şey söylemem. Ama sadece şu mesajı.
Ama bir tane bak o golden önce de bir tane 0-0 iken karşı karşıya direğin dibinden gitti. Orada çok güzel çıktı kapattı.
Abi işte kaleci de budur. Kaleci kurtarırsan karşı karşıya helal olsun, kurtaramazsan yapacak bir şey yok. Şimdi başka bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi Burak Yılmaz bütün takım dört büyüklerin hepsinde oynadı. Hepsinde oynadı. Benim de dönemimde çok iyi değildi benim dönemimde. Ben Beşiktaş'ta menajer olduğumda çok iyi değildi. Hatta Holosko'ya karşılık takas verildi. Bizim <clears throat> Adem Büyük'le beraber. Adem de küçüktü o zaman verildi. Burak Yılmaz Galatasaray maçında işte orada bir iki kere işte yere düştü. Yok işte falandı filandı, hakem aldatmaya yönelik falan denildi. O zamandan beri bakıyorsun. Sanki bu çocuk vatan haini. Sanki bu çocuk vatanı böldü falan. Her statta, her yerde emek hırsızı artık şey oldu. Milletin ağzına böyle bakıyorsun.
Ama Sinancığım ama çok ya.
Ya Gökmen abi
Öyle pozisyonlar var ki yani düşme atmasa kendini atacak gidecek golü atacak atıyor ya.
bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Gökmen abi. Hayır.
O kadar ama basit.
Abi durup dururken kendini niye atsın? Yani garanti pozisyonda. Bugün bakıyorsun. Hakemler, sevgili hakemler.
Burak Yılmaz'a ön yargılı davranıyorsunuz. Ya bugün penaltı ya. Pozisyon penaltı. Ama Burak diye vermiyorsunuz. Bakın pozisyon Burak diye vermiyorsun.
Vardakiler ne yapacak?
Sevgili varcılar ve avarcılar çağırmıyorsunuz bile. Ya bir bak ya, zahmet olmasın. Bugün demin Apo onu söylüyor. Bu maç peki 1-1 bitseydi bu penaltıyı ne yapacağız biz? Verilmeyen penaltısını. Yazık günah değil mi?
Baksana abi bak bayağı.
Bakın net penaltı sevgili hakemler. Burak'a ön yargılı davranıyorsunuz. Burak şu an bu formuyla Türkiye'nin en iyi oyuncusu, en iyi golcüsü konumunda ve milli takımımızda oynayacak. Ben buradan spor severlere de söylüyorum. Ya gençliğinde, geçmişinde 2 tane 3 tane bu tip hatalar yapmış olabilir. Kendini atmış olabilir, hakemi kandırmaya. Tamam diyelim. Ama yeter artık. Yeter. Her statta emek hırsızı. Bu çocuğun da anası var, babası var, ailesi var ve bir takımı var. Bugün bir takımda oynuyor.
Evlatları var.
Çoluğu çocuğu var. Emek hırsızı. Yarın bu çocuğu okula gidecek çocukları, belki yuvaya gidiyor bilmiyorum. Daha çok küçükler. Yarın senin baban hırsız mı? Senin baban emek hırsızı mı? Ya <laughs> bu mudur? Yapmayın. Yapma bakın. Sevgili Sivaslılar geçen hafta efendim
Beşiktaş'ta Sinancığım ya. Tamam şimdi yabancı diğer takımların taraftarları falan tepki göstermiyor. Senin geçen hafta bir hareketler falan yaptı. Beşiktaş taraftarı tarafından da küfür edildi.
Beşiktaş taraftarından bir şey olmadı. Yok.
Yo,
Olur mu?
Hayır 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 hayır.
Beşiktaş taraftarı hiç tepki göstermedi.
Rize'de yaptı ve bunun da biz ona, yöneticiler de onun gerekeni
Hayır hayır.
Ama
söylediler. Bir daha yap ama Gökmen abi 40 kişi yani 40 bin kişi 50 bin ya neyse küfür ediyorsan.
Sinancığım bak bu konuda haklısın.
Emek hırsızı.
Yalnız şunu da söyleyelim. Gökmen abi belki geçen hafta örnek verdi. O tamam Beşiktaş seyircisi geçen hafta Rize'de yaptığına bir şey demedi. Ama Gökmen abinin dediğinde şöyle doğruluk payı var. Beşiktaş, Burak Beşiktaş'ı bu devre arasında gelmeden önce Burak'a en çok tepki gösteren taraftarlar Beşiktaşlılardı.
Hatalı. Bravo. Ama ben de diyorum ki tamam Beşiktaş Apo.
Burak hırsızı da, emek hırsızlığı da dediler. Midemiz bulanıyor da dediler.
Tamam da Beşiktaş tamam yeter.
Şimdi el üstünde tutuyorlar yani.
Yeter artık yani Beşiktaş taraftarı da artık Beşiktaş taraftarı artık ona sahiplendi.
Yani Beşiktaş seyircisi daha çok hakaret ediyordu Burak'a. Başka takımdayken.
Beşiktaş taraftarı artık ona sahiplendi ama ben diyorum ki en önce hakemlerimiz biraz yani her pozisyonda çocuk faul düşüyor. Kuvvetli bir olan. Ya niye kendine yani <laughs> rahat bir pozisyonda, kazanacağı pozisyonda, gidebileceği pozisyonda niye kendini aslında deli mi bu çocuk?
Geçen hafta Ahmet Çakar bir fıkra anlattı biliyor musun?
Gidiyordur. Yani
Yalancı çoban diye. O çok meşhurdur biliyorsun değil mi?
şimdi bitireceğim bak.
Onu herkes bilir.
Bir bitireyim hoca tekrar anlatsın onu. Yani söylemek istedim artık bu ön yargıyı sevgili hakemlerimizle ve futbol seyirci taraftarlardan rica ediyoruz.
Adı çıktı Burak'ın.
Arkadaşlar yeter. Artık yeter. Yani bu çocuğu linç etmenin, bu linç kampanyasına artık bir son verelim. Bütün statlarda. Bu nedir ya? Bu nedir? Ne yaptı ki bu çocuk ya? İki tane hakem.
Sinancığım tribündeki bak bu tepkilere karşı kayıtsız kalacak. Aslanlar gibi aslanlar gibi de onları inandıracak.
Geleceğim ona. Onu dedim ben ona. Onu geçen hafta söyledim. Sen de Burak Yılmaz olarak, sen de Burak. Duyma dedim.
Yöneticilerine de söyledim. Bununla konuşun da söyleyin dedim. Dedim ki duyma. Artık bunlara tamamıyla kendinin kulaklarını tıka, tribünle de diyaloğa girme. Benim söylemek istediğim herhangi bir takımın oyuncusu da olsaydı aynı şeyleri söylerim. Çünkü bugün de müthiş bir gol attı. Hakikaten hak ediyorsun. Bütün övgüleri de Burak hak ediyorsun. Yani Beşiktaş belki seni sezon başı alsaydı çok farklı olabilirdi. Belki bir sene önce alsaydı daha farklı olabilirdi ama <clears throat> sen hep söyledim. Kırmızı ışıkta bile geçme dedim. Ben hep söyledim sana. Yani kendine çok dikkat et dedim. Sokakta bile hiç bak. Özel hayatına çok dikkat ediyorsun. Hiçbir yerlerde görünmüyorsun. Kendine muntazam şekilde iyi bakıyorsun. Kendine iyi bakmasan bunlar olmaz. Onun için ben bunu söylüyorum. Yazık. Bu çocuğa artık bu linç kampanyasından bu çocuk artık yeter artık. Beşiktaş camiası da bundan sıkıldı. Artık herkes sıkıldı. Lütfen bu linç kampanyasını artık bıraksın.
Başka fotoğraf yok mu arkadaşlar?
Türk futbol seyircisi bıraksın. Bu çocuk milli takımda oynayacak artık.
Yok abi, ondan bahsetmiyorum ki.
Buyurun.
Bu burada Burak'ın kendi elinde bakın çocuklar.
Sinan'ın bütün dileklerine kat.
Bütün insanlar da izliyorlar.
Sen söyle Gök, buyur Gökmen abi.
Kendi elinde bu güveni tekrar taraftara verebilir. Geç de olsa verebilir. Zaten o ilk şeyde başladı. Trabzon'dayken başladı. O Selçuk İnan'la birlikteyken. O dönemde başladı. İnanılmaz ya. Ben bir ara emek hırsızı falan demek televizyonda bağırıyordum.
Sen çıkardın zaten o lafı.
Aynen öyle.
Ya yok be
Sen çıkardın o lafı.
Hani iş ahlakı
abi, yapmayın, günah ya.
Gökmen abi çıkardı o lafı.
seviyesi yok falan gibi.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Tabii. O dönemlerde Trabzon'da oynarken ne ağır eleştiriler yaptım.
Gökmen abi yıllardır böyle
Yapma oğlum dedim ya, yazıktır.
bu emek hırsızı lafı Gökmen abi de patenti ona aittir he.
Ha bunu yapmışına benim cebimden para çalmışsın. Aynı şey.
Ya nedir yani Gökmen abi, yani şimdi bir dakika.
Bak yıllardır onu söyler.
Yani bir çocuk faul almak, yani faul almak bu hırsızlık falan mıdır? Sen de yaptın bunu futbolculuğunda, sen de attın kendini yere.
Sinan yapma. Yok, nerede?
Hepimiz yaptık bunları. Abi bütün futbolcular bunları yapmıştır, yapmayın.
Nerede? Yok nerede? Bizde, bizim zamanımızda nereye atıyorsun ya?
Ne alakası var?
At yere de göreyim kendini.
Yapmaz mısın ya? Ne alakası var?
6 ay yaralı geziyorsun Sinan, yapma.
Ne alakası var ki? Hayır. Abi bir şey söyleyeceğim sana. Her pozisyonda yani sana %100 mü faul yapılmıştır? Kendini bıraktığın zaman da olmuştur yani.
Yok ben de öyle bir şey yok
Ne yapmayın ya?
Şimdi bu
yani.
Bir de bence yani bu tip futbolcular Türkiye'de şimdi yine çok tepki alacağım bundan ama
konuda
Yo.
alma işte.
hiç de umurumda da değil. Ben inandığımı söyleyen birisiyim. Emre Belözoğlu, Arda Turan, Burak Yılmaz, Volkan Demirel.
Volkan Demirel. Bravo. Ben söyleyecektim, ağzımdan aldım.
Bu dört çocuk, bu dört tane futbolcu Türkiye'nin en önemli isimleri. Kaç tane futbolcumuz var desek Avrupa'da şu anda sokağa çıksanız kaleci Volkan Demirel derler.
Ağzımdan aldım.
Arda'yı söylerler, Emre'yi söylerler, Burak Yılmaz'ı söylerler. Bu adamları bu kadar yerden yere vurmak, emek hırsızı demek, her yaptıklarını iyi yaptığı zaman bile eleştiriyoruz. Burak Yılmaz şu anda Beşiktaş şampiyonluğa taşıyor. Yine biz Burak Yılmaz'ın nerede ne sıkıntısı var onu konuşmak çabasındayız.
Kendi karar verecek. Yorumlar falan bir şey. Bak korumakla iyilik yapmıyorsunuz.
Ben de öyle. Korumakla iyilik olmuyor.
Gökmen abi sen şunu söyleyen adamsın ama.
Evet.
Tribünlerde bana küfür edildi, bilmem ne oldu. Kalktım tribünlere çıktım.
Ben öpücük yollardı.
Yani tribünlere koştum, şunu yaptım, bunu
Oğlum ben
Yani buyurun.
yaptım.
tribüne çıktım, benim arkadaşımın bir dakika bir dakika.
Adamın anasına. Gökmen abi bir bitireyim. Gökmen abi.
Arkadaşımın hamile karısına küfür etti ya.
Ya burada
Tamam Gökmen abi,
Nasıl
bu çocuğa hırsız
arkadaşının
yaparsın ya?
diyorlar.
hamile karısı. Bu adamın anası, avradı, eşi, çoluğu, çocuğu herkese küfür ediliyor.
Bu çocuğa da hırsız diyor. Bunun da anası var, babası var.
Şimdi
Gökmen abi bu çocuğun da anası var, babası var, çoluğu
Rize'de küfür, Sivas'ta küfür.
Oğlum gidip de banka mı soydun diyor Sinancığım ya.
var çocuğu. Sana ya bir dakika dur ya Gökmen abi.
Taraftar gidip banka mı soydun diyor.
Abi bak
Diyor ki atma
Ver
sen diyorsun ki
kendini yere.
abiciğim, ver abiciğim.
Ucuz faul alma diyor.
sen ya Gökmen abi ucuz faul almak ne demek? Sen diyorsun ki tribüne çıktım diyorsun bir tane küfür. Bu çocuğa 40 bin kişi 10 bin kişi küfür ediyor. Yapma gözünü seveyim Gökmen abi ya. Öyle şey olabilir mi?
Buyur Sinan abi, özür dilerim. Devre arasında soyunma odasına girerken kafaya çakmak atılıyor.
Yeter artık ya. Al. Çocuğun kafasını atıyorlar. Burası yani böyle bir şey var mı ya?
Şimdi ne demek bu ya? Yerde buyur, yerde yatıyor.
Yarın birisi atlasa bu çocuğa sen hırsızsın dese bıçakla alırsan olacak. Yani biz bu şekilde yorum yaparsak insanları da bu şekilde yönlendirmiş oluruz.
Allah korusun, Allah korusun. Şimdi Gökmen tabii
Yerde yatan Burak Yılmaz'ı görüyorsun değil mi?
Yazık yani ya.
bak şimdi ama
Yani ben bir de bir şey iddia edebilir miyim?
buyurun.
Çok özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Yani kimse kusura bakmasın. Eğer vallahi billahi bunu bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu olay Fenerbahçe'de ya da Galatasaray'da olsaydı, biraz senin dilinden konuşuyorum Abdülkerim abi. Şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray camiaları, taraftarları ayağa kalkmıştı. Sivas'ta bir Beşiktaşlı futbolcu yerde, kafaya çakmak atılıyor.
Bizde çıt yok bak. Bizde çıt yok. Bizde çıt yok bizim cami.
Beşiktaş'ta çıt yok.
Bizim yönetimde çıt yok abi.
Emek hırsızı Burak. Emek hırsızı Burak, emek hırsızı Burak.
Burak orada yatıyor mu?
Böyle bir şey var mı ya?
Ya böyle bir şey yatıyor, yerde
Burak orada yatıyor mu?
Bakın arkadaşlar
yatıyor ya.
Vallahi ama ben görmedim.
biz burada
Eli kafasında.
Devre arası mı olmuş?
arkadaşlar bakın biz burada Ertem, Beşiktaş, Fener, ben Fenerli futbolcuya da aynı böyle davranırsa hepsiyle ilgili hep konuşuruz.
Devre arasında soyunma odasına giderken. Hepsi, hepsi tabii.
Kayıtları vardır. Ama yeter artık. Yeter. Her yerde yeter. Emek hırsızı artık şey olmuş. Ya sevmeyin. Ama ne de hırsız ne demek ya? Ne hırsız? İki tane faul aldı diye ömür boyu bu çocuğun bu yafta üzerine yapışacak mı ya? Yazık günah ya.
Sinancığım yap ne iki tane yavrum canım kardeşim ya.
Yapmayın arkadaşlar ya. Gökmen abi sen eski bir futbolcusun.
Kurban olayım ya.
Sen abisin. Sen onun babası yaşından, babasından daha büyüksün.
Ben bak geçmiş dönemde ya Sinancığım ben
Sen diyeceksin ki bak Burak'cığım şu şekilde. Burak'cığım sen bunu söylersen kamuoyu da taraftarlar da bu şekilde yönlenir. Bak bizi insanlar dinliyor. Dersin ki ya Burak'cığım sen de kardeşim bak çok güzel gol atıyorsun. Sen de kulaklarını tıka bilmem ne. Çok basit.
Diyor zaten, öyle diyor.
Hırsız, hırsız. Çok kolay
Öyle
ya kaç kere ben
böyle.
diyor, öyle diyor.
ya geçmiş dönemde Trabzon'da oynarken defalarca defalarca hep nasihat ettim.
Şimdi
Oğlum yapma. Harika bir santrforsun. Biraz sağına soluna dikkat et.
Sen Galatasaray'da oynarken alkışlamıyor muydun çocuğu? Galatasaray'da oynarken alkışlıyordun.
Alkışlıyordum. Canım kardeşim iyi hareketler yaptığı zaman alkışlarım ama artistlik yaparsa eleştiririm abi.
Yapmayın abi. Bu çocuk Galatasaray'da oynarken yaptı. Gökmen abi bu çocuk Galatasaray'da oynarken yaptı.
Benim görevim bu.
Emek hırsızı yaftasını bu çocuğa Galatasaray'da oynarken yapıştırdılar.
o Gökmen abi o zaman da dedi
Hayır
Evet.
ama bak ben o Gökmen abiyi
Trabzon'da. Hayır
Hayır.
başka.
Trabzon'dayken yok.
Hayır, hayır,
Ben
Ben
hayır, hayır, hayır.
şunu söyleyeyim, şunu söyle.
Trabzon'dayken
Evet.
Abi bak şimdi ben Gökmen abiyi yıllardır takip ederdim.
doğrudur yani. Trabzon'dayken aslanlar gibi
Bizim programa gelmeden önce. Başka kanallarda da
Şimdi bizim programda takip ediyorsun, evet.
tabii yakından <laughs> takip ediyorum şimdi. Gökmen abi bunu yıllardır, Gökmen abi yıllardır Böyle oyunculara emek hırsızı diye bir laf söylüyor. Bu lafta dediği gibi hani bankadan, kimsenin cebinden, cüzdanından para çaldığı için hırsız demiyor. Yani karşı takımın emeklerini hakemi kandırarak emeklerini çaldığını söylüyor.
Yeter bir kere denir, iki defa denir ya.
Ya bu bir, ama bir metafor bu.
Ama yıllarca denir mi bu?
Yani bir benzetme.
Ama devam ediyor o da.
Ha nerede yaptı?
O da devam ediyor.
Ha bugün bariz penaltısını vermediler Gökmen abi.
Ne alakası? Penaltıyla alakası yok.
Abdülkerim abinin sözü havada kaldı ama.
Penaltıyla alakası mı yok?
Güzel güzel tamam.
Penaltıyla alakası yok abi.
Güzel güzel.
Pozisyon penaltı alakası yok.
Yok abi.
Ne?
Gökmen abi sana göre
Yok, penaltı yok.
Aa, orada şimdiye kadar seni savundum bu dakikaya kadar ama buna penaltı değil diyorsan Gökmen abi seni savunmam.
penaltı nasıl ya? Ha yapma. Yapma Gökmen abi ya.
Bir şey
Seni
Sana penaltı
söyleyeceğim.
savunmam.
ne ya?
Donk'un o ceza alanı içinde dışarı çıkarken rakip oyuncuyu bilmiyorum.
Rize'de
Aynı pozisyon değil o.
Arkadan bir tane vurdu. Penaltı o.
Bu değil. Bak
Bu da penaltı,
Bu
Donk omuz atıyor.
o da.
yok abi.
O da penaltı, bu da penaltı.
Bakın bak bir dakika. Donk omuz atıyor. Burada ayak darbesi var.
Hayır hayır. İkisi de penaltı. Donkink de penaltı, bu da penaltı.
Bakın. Bakın Donk'u burada ayak da var.
Tamam.
Vücut da var. Hepsi var.
Şimdi bunu üstada
Olabilir. Sana göre bana göre olabilir abiciğim.
Hey hocam söylesin.
üstada hocam
Üstad falan değilim ben. Ne o üstadıyım be kardeşim.
Hocam karar versin.
sen bu hocam bak burada futbol profesörlüğü demiyoruz.
Hocam
Hakem konusunda üstadsın.
pozisyondan önce o çakmak, kafasına atılan çakmakla ilgili Ahmet Hoca ne diyecek?
Şimdi ben fikrimi söyleyecektim.
Onu konuşmadı. Onunla ilgili ne diyecek?
Sinan'la Gökmen abi hararetliler, haklılar da bir konuda. Yalnız şunu söyleyeyim. Gökmen abi de burada Burak'a böyle yapın, ödün falan demiyor. O da Burak'a nasihat veriyor.
Ya biliyorum.
Diyor ki oğlum diyor. Bak oğlum diyor.
Abi.
Yapma, yapma bu şeyleri kulaklarını tıka. Oyuna verdikçe kendini, seyirciye kulağını tıkadıkça bu tepkiler düzelecektir diyor. Gökmen abi burada yapıcı bir şey söylüyor aslında. Fakat evet aynısını söylüyorsunuz.
Doğru söylüyor. Aynısını biz de söylüyor. Ama yeter diyoruz biz de yani.
Onun için tartışmayın. İşte Sinan, ben Sinan'ın iyi dileklerine bütün kalbimle katılmama rağmen bir gerçek realiteyi ortaya koyalım.
Taraftardan da yeter yani.
Bak burada polyannacılık oynamanın bir alemi yok. Şunu söylüyorum ben. Burak Yılmaz, temin saydığın isimler Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Arda Turan.
Emre, Arda. Başka var mı? Yok.
Ahmet Hoca'nın, evet Ahmet Hoca'nın bu familya dediği bu grup maalesef futbolu bırakana kadar bu zulümle baş başa kalacaklar.
Apo. Bu familya Türkiye'nin en kariyerli, bak
Yok, yok.
Öyle.
Türkiye'nin en
Yapamazsın.
Öyle.
kariyerlisi, bak bir dakika pardon.
Tamam Sinancım,
Türkiye'nin en kariyerlisi, en çok milli olan bu familya.
tamam işte ben de diyorum ki bak bu familya hepsi futbolu bırakana kadar bu tepkilere maalesef maruz kalacaklardır. Hani senin iyi niyetlerine katılıyorum ama bak bir realiteyi koyalım.
Ama Burak bunu hak etmiyor abi. Bak Burak bunu hak etmiyor arkadaş.
Emre Belözoğlu da Arda da Burak da futbolu bırakana kadar gittikleri bütün statlarda kendi sahaları değilse ıslıklanacaklar ve yuvalanacaklar. Bu artık onların kaderidir. Bu üstünden çıkmaz.
Ya Kabataş'ta Emre Belözoğlu adamlar saldırmadı mı?
Siz buradan Sinan Engin buradan sabaha kadar Türkiye'ye çağrı yapsın.
Dövüyorlardı. Küfür etmişler diye.
Güzel dileklerde bulunsun. Bir faydası olmayacak maalesef Sinan.
Gökmen abi.
Maalesef olmayacak.
Şimdi Emre'ye diyorsun saldırdılar. Seni de mesela görse tamam sen yaşlı olduğun için
Haksız mıyım Ertem? Bu
Evet.
yani
düzelmez.
Kısmen.
abi pozisyonda olduğu sana belki bir
Yok, tamamen haklı.
Abi küfür ediyorlar hala bak.
şey demezler ama herkes herkese eder Gökmen abi.
Ben hala yaptığım Galatasaray ya Bak inan diyorum Ali Sami Yen stadında bak Ali Sami Yen en az 10 kere ben Galatasaray taraftarla kavga ettim yumruk yumruğa ya.
Abi Ya doğrudur. Ama aynı şeyden bahsediyorum. Şimdi bu çocuk abi bak bir adam cezaevinden çıkıyor.
Kimse istemiyor ya. Doğru doğru duymak istemiyorlar ya.
Hırsızlık yapmış.
Aynen öyle.
Hep eyyam yapacaksın, yalakalık
Cezaevinden. Bir çocuk
Evet,
yapacaksın yani.
cezaevinden çıkıyor.
aferin güzel.
Hırsızlık yapmış. Suçunu çekmiş, çıkmış.
Evet.
Bu çocuk buna hala hırsız diyorsun.
Ama işte öyle kötüdür o sabıkalı kaydı o ömür boyu üstünde kalır o.
Abi ben cezamı çektim. Ha, bu çocuk da tamam bunun faturasını ödedi. Bu çocuk bunun faturasını ödedi. Yeter ama buraya kadar gelmiş.
Bak şimdi.
Her dakika, her dakika, her dakika nedir abi ya?
Yok o çakmak görüntüsünü koyun arkadaşlar.
Buyur hocam, buyur.
Temelde çok haklısın.
Bunları değil.
Evet ben de hak veriyorum ama evet.
Temelde haklısın. Herkes haklı da.
Alt yazıyı da değiştirelim. Çakmak atıldı.
Bir insanla ilgili yani mesela Sinan'la, Gökmen abiyle, Apo'yla, benle, Ertem'le, Burak'la, siyasetçilerle, sanatçılarla ilgili kanaatler bir gecede oluşmuyor.
Evet. Evet aynısı.
Bir gecede oluşmuyor. Ben 20 yıldır medyadayım. Apo 10 yıldır, Sinan 20 yıldır, Gökmen abi 18-20 yıldır falan. Bir kanaat var.
30 yıl.
Bak seversen bir kanaat var. Diyorlar ki mesela toplum. Ertem Şener böyle bir adamdır. Ortak kanaat.
Evet.
Şimdi familya diye benim ifade ettiğim adamlar yavaş yavaş futbol hayatlarının sonunda tırnak içerisinde adam olmaya başladılar. Çünkü hepsinin burunları sürtüldü. Şimdi Arda, ben hiç hayatımda tanışmadım. İyi çocuk diyorsunuz.
Yaşlandılar. Çok iyi çocuktur hocam.
2 sene önce attı mı mangalda kül bırakmayan, yürüdüğü vakit omuz kanseri olan adam şu anda maalesef hangi stada çıkarsa çıksın ıslıklanıyor.
Kendi kendini mahvetti ya.
Bu kabahat vatandaşımın değil, onun.
Doğru.
2. Emre, Fenerbahçe ve şu anda Başakşehir'in seyircisi yok ya, hangi stada çıkarsa çıksın ağır reaksiyon görüyor. Bunun kabahati kendinin. Peki ya Alex en az bunlar kadardı. Doğru mu Fenerbahçe'nin? Alex'in sen bir günden bir güne Beşiktaş seyircisi tarafından Galatasaray, Trabzon'da ıslıklandığını, protesto olduğunu gördün mü?
Alex bunların hepsinden daha büyük futbol.
Çünkü efendiydi. Ne ekersen onu biçer. Ha şimdi şunu görüyorum. Yaşadık, baktılar ki familya içerisinde kendilerini dokunulmaz zanneden bu 3-4 tane kişi zamanla, o da futbol hayatlarının sonunda belki de olgunlaşıyorlar, yaşlanıyorlar, çoluğa dediler ki bu işte fayda yok. Yakın zamanda bırakacak. Efendim şu anda çok konuşuyorum. Burak Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi 3-5 golcüsünden biridir. Eğer bu sene Beşiktaş düşük de olsa şampiyon olacaksa, daha yüksek ihtimal ikinci olacaksa bunun baş sorumlusu pozitif anlamda Burak'tır. Burak çok çok iyi bir futbolcu.
Aynen öyle.
Korkunç iyi bir futbolcu. Ha yaptığı işte şunu söyleyeyim sana. Vatanı satmak filan değil.
Yani ya yeter ya.
Bak vatanı satmak değil. Ben Burak'ın özel hayatında bir sıkıntı görmedim.
Hocam o kelimeyi kullanmak bile çok yani ne alakası var?
Ha vatanı satmamış adam. Bir dakika.
Hocam futbolla ne alakası var ya?
Vatanı satmamış.
Bu
Evet.
Kim diyor peki
lafı
Şike yapmamış.
vatanı sattı diyor ya?
hiç yani ya.
Tecavüz etmemiş. Saha dışında.
Vatanı sattı kim diyor abi?
Bir dakika abi.
Ya kimse öyle demiyor. Örnek veriyor Gökmen
Örnek
Ya bir dinleyin
abi.
veriyoruz yani.
abi. Ne demek istediğimi anlamıyorsun ki Gökmen.
Tamam hocam.
Anlıyorsun.
Bir adam vardır.
Bu leke ağır bir lekedir. Hiçbir çocuğumuzda yok bu. Yani ne Arda'da var ne hep bunlar futbol içinde yaptıkları tırnak içi çakallıklar nedeni.
Hiçbirisinde yok hocam. Hiçbirisinde yok. Aslan gibi de iyiliksever.
Şimdi bir adam vardır.
Bunların hepsi aslan gibi de iyiliksever.
Mesela Allah korusun bunlardan biri 6 sene önce ufak yaşta bir genç kızı koymaktan hüküm giymiş.
İyi çocuklar bir de.
O zaman futbol oynayamazlar ki hocam zaten.
Bak o zaman hayır mesela veya hani bu yüz kızartıcı bir şey. Adam doğrudur. Penaltı almak için çok aldı ama artık teknoloji buna imkan vermiyor.
Bitti.
Tamam, bugün de Beşiktaş'ın bana göre %100'e yakın bir penaltısı, en azından VAR'ın çağırması gereken bir penaltı verilmedi. Beşiktaş'ın attığı golde offside yok. Çünkü son anda Sivaslı topa müdahale ediyor. Oynamak isteyerek offside olayı kalkıyor.
Değiyor mu hocam orada ya
Değiyor.
Değiyor.
Ben değiyor gördüm.
Sivaslı'nın?
Ayağı değil.
Ben görmedim.
Ben değiyor gördüm.
Şu pozisyon geliyor ekrana.
Ben görmedim.
Ha bu da Sivas seyircisinin yaptığı, kim atmışsa.
Değiyor mu değmiyor mu görmedim, açık söyleyeyim.
Bir önceki arkadaşlar. Bir önceki. Ahmet Hoca bunu demedi. <clears throat> Hocam önce bir şey mi konuşsak acaba? Hani dediniz ya offside mı değil mi Burak Yılmaz'ın.
Neyi? Ha onu gördüm.
Onu bir gösterir misiniz arkadaşlar? Geleceğiz buna. Evet bu.
Bakın şimdi bak şu anda offside Burak, doğru mu?
Bu offside bu görüntü.
Doğru.
Top oynandığı an.
Ama o çocuğun ayağına değiyor.
Evet, evet.
Doğru mu?
Doğru.
Fakat şurada ikinci alttaki bölümde adam Sivaslı oyuncu ayağınla topa tıklıyor.
Tam ekran verin arkadaşlar. Alın altyazıyı her şeyi.
Tıklıyor mu işte onu
Aynen öyle hocam.
Ben
görmedim.
Ayağının ucundan değiyor.
tıkladı gördüm. Ben tıkladı gördüm.
Değiyor hocam ben. Tıklıyor, ben de gördüm.
Ben hiç görmedim pozisyonu, bir şey diyemem tıkladığını.
Bu çarpma değildir. Topa müdahale etmek gibi ayağını uzatıyor.
Aynen.
Müdahale edemiyor. Topa dokunduğu an etmek istiyor.
Kesmek istiyor.
Topa dokunuyor. Offside olaydan kalkar.
Aynen.
Dolayısıyla Beşiktaş bugün hakemle falan kazanmamıştır. Bilakis Beşiktaş'ın verilmesi gereken bana göre penaltısı vardır ama bakın şimdi bazı pozisyonlar var.
Aynen.
Hakemi bunlardan dolayı asmam. Mete Kalkavan oyun başında Burak'a yapılan hareketi penaltı olarak görmedi. Olabilir.
Bunu
Evet görmedi.
görmedi mi?
Ha, görüntü vermedi yani.
Görse penaltı verirdi Apo.
Hocam gördü.
Burak olduğu için vermedi hocam.
Hocam bunu gördü.
Bu Burak için.
Bunu gördü.
Burak'a karşı ön yargı var.
Bunu gördü bence hocam.
Burak'a karşı ön yargı var.
Burak'a inanmadı düşüşüne.
Bu da olabilir ama sonuç olarak penaltıyı vermedi.
Vermedi.
Aynen.
Vermedi, doğru mu?
Vermedi, evet.
İtiraz etti Burak.
Evet.
Bekledi. Şimdi ben VAR hakemi olsaydım git bak derdim.
Çağırırım.
Git bak ama VAR hakemini de orta hakemi de bu penaltıyı vermediklerinden dolayı eleştiririm. Lakin bunları ne Ali Palabıyık 2 hafta önce Galatasaray Fenerbahçe'de Galatasaray'ın kafasını kopartan, 2 puanlı çalan, sportif anlamda tabii, Ali Palabıyık kategorisine koymam, ne de
Hocam bir şey söyle.
Aynen.
bu akşam Mete'yi cumartesi gecesi Allah kahretmesin şeyin suratına, Emre Akbaba'nın o çocuğun suratına attığı o
Aynen.
Sapını Harun'un.
tekmeyi görmeyen, çağırmayan VAR hakemi statüsüne koymam. Bunlar çok yanlış işler.
Aynen.
Bu sadece sportif yanlış.
Hocam bu ne biliyor musun?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Hocam araya gireyim mi?
Evet.
Ben de bir şey söyleyeyim bu pozisyonla ilgili ama şunu söyleyeyim.
Lütfen araya gireyim mi?
Evet.
Hocam bak burada yapılan faul Senin Ali Palabıyık hani dedi ya Fener'in golünden önce.
Evet. Evet.
Dirar'ın Feghouli'ye yaptığı faulden daha fazla faul bu pozisyon.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır değil.
Daha fazla faul.
Hayır.
Apo
Hayır.
Tabii ki tabii hocam.
bir şey
Hayır.
Kur'an
oraya da
Hayır.
çarpsın bu daha
bak.
Hayır.
fazla faul.
Hayır.
Bak burada bir şekilde affederim ben Mete Kalkavan'ı.
Şimdi ben bu ne biliyor musun?
Eğer Mete Kalkavan bu pozisyonun hemen başında Burak'ın aleyhine bir faul verseydi kabul edebilirdim. Burak şu stoperi eliyle şöyle yapıp kendini önüne attı.
Apo'cum bu ne biliyor musun?
Eliyle perdeleyip.
Bu ne biliyor musun?
Bunu faul verse kabul ederim. Vermedikten sonra Burak'a şu harekete penaltı vermemek çok ayıptır hocam.
Bu ne biliyor musun?
Hele VAR'daki 3-4 kişi bunu nasıl
Bu bir. Bak.
İki mi? Bir dakika, Avrupa'yı
bunu vermiyor penaltı?
Bu bir.
bir şey söyleyeyim. Bakın arkadaşlar müsaade edin.
Bu bir.
Bu faul.
Şayet bu Şampiyonlar Ligi'nde çok kritik bir maç olsaydı, şu penaltıyı vermedin diye ve VAR seni çağırmadı diye büyük hasar almazsın.
Evet. Evet.
Büyük hasar almazsın. Ya tecrübelerimi söylüyorum.
Tahminini söylüyorsun. Ha, tahmin.
Çünkü olay olduğunda, bakıldığında, hızlı bir, mesela başka televizyon kanallarını penaltı diyen de var. Değil ama Ali Palabıyık'ın Feghouli'ye yapılan faulden sonra golü iptal etmemesi senin hakemlik hayatını Avrupa'da bitirir.
Hocam o konuya da geleyim mi?
İki, bitirir abi, yapmayın.
Hiç bitirmez. Hiç bitirmez. Avrupa'da birçok hakem o pozisyona faul bile vermez.
Bir dakika. Ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii vermez hocam. Boş ver Allah aşkına.
Bu pozisyon
Bu daha net faul ya.
tamamıyla Burak Yılmaz olduğu için ön yargılı, hayır bak oradan değil Apo.
Hayır, inanmadı. Attı. Düşüşüne inanmadı.
Ön yargı var Burak'a karşı. Ya çocuk sahada tekme yiyor. Fauller yapılıyor, çırpınıyor, inandıramıyor kendini. Hani hep devamlı bir adamın önünde şaka yaparsın ya. Bir gün de dersin ki ya hayır öyle değil ya, yok ya sen şaka yapıyorsundur falan.
Sonra çoban mesali.
Bir türlü kendini inandıramazsın. Çoban Mesut.
Evet.
Aynen hani biz Serhat'la falan eskiden kandırırdık yani Ertem falan millet hocam arardık telefonla. Sonra gerçeğini söyledik, inandıramazdık hani falan. <laughs> Hatırlayın. Neyse. Şimdi bu pozisyonda Mete Kalkavan Burak olduğu için vermemiştir. Kesin. İkincisi ya sevgili MHK.
Ben %100 katılıyorum sana.
Sevgili MHK. Lütfen Mete Kalkavan'ı vermeyin abi Beşiktaş maçlarına. Niye? Çünkü çocuğa Beşiktaş yaftası yapıştırılmış. Bir çocuk vereceği varsa da veremiyor. Veremiyor ve zorlanıyor. İnan diyorum bu Mete Kalkavan olmasaydı, bu başka bir hakem olsaydı buna çalardı. Burak da değil. Mevzu Burak da değil burada ikinci mevzuda. Çalardı. Yani kesinlikle, kesinlikle ben yine söylüyorum hakemlerimize. Abicim artık çocuk tekme yiyor, arkadan darbe yiyor. Aa, Burak kendini atıyordur. Yok Burak numara yapıyordur. Yok öyle bir şey ya.
Sinan.
Yok öyle bir şey ya.
Sinan. Bak Türkiye.
Yeter artık ya.